Haritanızda Garmarut, Timurkalay ve Sahulkalay şehirlerinde düşmanın güvenli bölge olarak tabir ettiği şehirler. Bu şehirlere Garmsar rotasından çıkıp bu şehirleri geçerek havaalanına gelmeye çalışan bir mühimmat kamyonu var. Tahmini 4 araçlık ve bu mühimmatları artık bölgeden çıkarmak istiyorlar. Bu çıkarma konusunda da onlara yardım edecek kişi İmran Zakaev. Onun da havaalanında konuşlandığını tahmin ediyoruz. Bizim amacımız Bu şehirleri ele geçirmek, konvoyu imha etmek ve İmran Zakaev'i canlı olarak ele geçirmek Airfield'dan.
Dexter.
Burada konvoyu yani herhangi bir yerde İmha edebiliriz ama konvoyun en son uğrayacağı nokta burası olacak.
Peki bizim ismimizi görüyor musun?
Siz de takımlara aktarırsınız.
Yok, kıpırdamıyorlar şu an. Ha tamam, başladılar kıpırdamaya.
Tamamdır. Aracı gizleyebiliyorsan gizle compound'da.
Sağdaki ev mi?
Hı hı. Arka tarafına koyabiliyorsan. Tamam, içeri doldur. Araç boşaltıp hızlıca yerleşkeye güven altına alın.
Team 360 çevreye güvenliği alın.
Yerleşkeye de güven altına. Walter, şu anki uygun en kısa sürede yola çık. Eagle aynı şekilde siz de
Anlaşıldı.
aynı şekilde uygulamaya koyabilirseniz başarılı olur tahminimizce. En kısa sürede yola çıkmaya bakın.
1-2 atış aldık, atışa başlayabiliriz.
İndir. İndiriyoruz, tamam.
Anlaşıldı, en kısa sürede harekat başlatın. Konum değiştirerek kırmızıya yaklaşıyorum.
İyi misin?
Ben?
Ne bileyim, biri vuruldu da.
Dexter vur.
Ben iyiyim. Başka biri vuruldu sanırım.
Ben de atışım.
Göğüsten yemişim, kanamıyor. Tamam.
Patlama konusunda rapor verebilir misin kırmızı?
Sonra ilgilenirim.
Anlaşma tekrar.
Patlama konusunda rapor verebilir misiniz?
Dexter.
Şu anda herhangi bir işimiz yok. Sadece sesleri duyuyoruz.
Anlaşıldı. Size yaklaşın.
Atış bizden, hedefleri indiriyoruz, tamam.
Anlaşıldı.
Adamları abi 2-3 defa vurun adamları. Adamlar ölsünler.
Ölmüyor ya. Zor ölüyor.
Ölüyor ölüyor. Devriye nerede görebiliyor musunuz?
Devriye düştü ya yarısı.
Kontrol noktası var, oraya da indir.
Araç patlaması yaşandı mı şehirde?
Şu anda herhangi bir yürüyüşümüz yok. Araç patlaması yaşanmadı. Bravo konvoyu basmış olabilir.
Olumlu. Sanırsak ses onlardan geliyor.
Buldum abi.
Kime sıkıyorsunuz?
Ben baskı kuruyorum.
Söyleyin, eşlik edelim abi.
Atış alıyorum ben.
Çok çok yakına düşüyor. Hiç gerek yok gösterme.
Uzaktan atış alıyoruz ya. İlerleyişe devam edelim mi beyler? Var mı şu an yakınımızda bir birim?
Bilmiyorum abi. O atışları kim yapıyordu bilmiyorum. Acayip ağrım var şu anda çünkü.
Ben bir pak alabilirim.
Pak. Bizim mediğimiz yok ya.
Ben mediyim.
Dur bakayım. Bekle. Veriyorum abi.
Pak basın, ondan sonra ilerleyişe devam edelim.
Sen de bana beslarsın.
Tamam.
Tamam, siz beyler birbirinize ilgilenin. Sonrasında devam edelim.
Ekstra gördüğün bir şey var mı? İyisin.
Olumsuz.
Dexter, sana yön veriyorum. 167 yönünde oraya, o tarafa dikkatli ol.
Şehrin ön giriş noktası bulunan kontrol noktası olduğunu görüyorum.
Anlaşıldı şefim.
Bilginiz olsun. Dikkatli olun.
İndirdik, tamam.
Anlaşıldı.
Tamam.
Eyvallah.
Hazır mısınız?
Hazırız. Ufak şeyler zaten çok.
Nedir? Önden devam et.
Bir dakika abi, emin olalım. Deminden atış yedik buraya ya.
Anlaşıldı.
Abi sorsana bir nereye sıkıyorlarmış?
Şu anda atış altındayım.
Bir tane var ağaçların arkasında.
Bilginiz olsun.
Göremiyoruz.
Hafif yaralandım.
Tamam, ben ilerliyorum.
Kendimle ilgileniyorum.
Kırmızı atış yaptığınız konumu belirtebilir misiniz?
Şu anda atış kestik. Meskun mahalle başladık.
Meskun hale başlamışlar, devam ediyoruz beyler.
Anlaşıldı. Ön taraftaki çevirme noktasında bir tane machine gun konuşlanmış olabilmesi muhtemel.
Öldü.
Machine gun'ları düşün müdür?
Evet.
Kontrol noktasına dikkat edin.
Pencerelere dikkat.
Mavi meskun mahalle başlıyor, tamam.
Oo, çok fazla ev var.
Anlaşıldı. Sizi görüyorum. Kırmızı, bilginiz olsun. Üstünüzdeki tepedeyim.
Çok fazla ev var. Düşme gitmedi.
Olumlu. Evin duvarına yapış.
Evden atıyor.
Olumlu. Ön taraftaki çevirme noktasında bir tane machine gun'ı konuşmuş
Nedir?
Evet.
durumda.
Evi alalım, ilerle.
Temiz.
Anlaşıldı.
Temiz. Temiz temiz temiz.
User in your channel timed out.
Dikkat et.
Direkt geliyorum.
Mayınlamış olabilirler. Ya şu duymuyorum bir şey ama. Temiz mi bina? Bina temiz.
Temiz.
Çıkıyoruz.
Çıkış yap. Foster.
Buradayım ben.
Ex geldi.
Arkamızın güvenliği sende.
Girdi mi? Tamam.
Temiz.
Tamam burası. Şuradan çıkalım, devam edelim. Gel abi. Yukarıdaki evi alalım, sol tarafı. Sol temiz. Çıkıyoruz.
Bu tarafta temiz.
İşareti yanlış verme. Devam et.
Şu büyük binaya bakalım bakabiliyorsak. Foster geri gel, yaralandın.
Geri çekil.
Yaşıyor itoğlu, hala yaşıyor bak, görüyor musun?
Ben de yaralandım.
Evet, yaralananlar bir şey yapsın.
Bacağımdan vuruldum.
Müdahale edin kendinize.
Çevrenin güvenliğini alın beyler. Dexter geriye çekil.
Patlatacağım ben, haberiniz olsun.
Araç mı?
Araç sesi.
Tamam anlaşıldı. Miller yanına bir kişi al, onunla ilerle.
Araç geliyor, araç geliyor. Pozisyonunuzu alın.
Tamam, bomba atar hazırlıyorum.
Harbi geliyor lan. Poster çık çık.
Yeter yeter, yavaş. Öldü mü lan? Öldü mü?
Abartmasan. Abartmayın amına koyayım. Ne yapıyorsunuz ya?
Çevre güvenliğini arkadaşlar.
O kadar mermi sıktınız.
Çevre güvenliği. Lütfen
Bir tane adam öldüremediniz mi abi?
Adam ölmemiş şefim. Adam ölmemiş. Vurdu onu.
İnanılmazsınız lan. 400 mermi attınız ve bir adam ölmemiş mi?
Olumlu.
Ben ilerliyorum. Vurmayın beni. Patron müsaade var mı?
Güvenliğini al takım. Tekrarla Miller.
Patlatıyorum bunları.
Yerleştirdiysen uzaklaş, patlat.
Araçların yanında dost takım var, dikkat edin.
Bravo konuşan Alfa. Telsiz kontrol. Siz Timurkalay şehrini temizledikten sonra araçlarla intikale başlayacağız. Tavurkalay için konum alacağız. Anlaşıldı mı? Siz Timurkalay şehrini temizlemeye devam ederken biz araçlarla ilerleyip Tavurkalay şehri için konum alacağız. Anlaşıldı mı? 1-1 şu anda herhangi bir görüş var mı durumda?
O ne abi?
Eddie.
Anlaşıldı. Araçlar patlatılabilir.
Tersten konuşma lan.
Patlatacağım şimdi.
Miller araçlar ne zaman?
Bir dakika.
Kontrollü patlama. Kontrollü patlama.
Çekil. Yapıştır.
Allah.
Hop dikkat edin, tamam. Deagle, önümüzdeki
Şu anda o kadar zamanımız yok. Roadblock indirdikten sonra hemen soldaki kayalara sıçrayacağız. Planımız şu anlık bu. Başlayacağız.
Zamanımız yoksa.
Yani bir dakika süre verdiler.
Ben Eddie ile atış yapacağım vallahi direkt.
Hazır mısınız?
Hazırım.
1-2 hazır.
Biz ateş edebiliyor muyuz?
Olumlu, hazırız.
Deagle AFK.
Fire team yapalım isterseniz. Biz 1-2 ile çıkıp roadblock'a vuralım. Sen de siz de 1-1 alın. Devam edin isterseniz şefim. Şu anda Deagle burada değil.
Hepimizin burada beklemesinin bir mantığı yok.
Zaten ileri çıkacağız. Tamam.
Anlaşılmadı, tekrar edin. White roadblock sende.
Tamam. Geç kırmızı, geç kırmızı, geç. Wow wow wow. Shit. Geri gel, geri gel. Nişancı atışı var. Bir. Nişancı atışı var.
Tamam abi, kayaya yaklaşalım.
Ulaştınız mı?
Kırmızı yerinde konumumuzu aldık.
Anlaşıldı. Kayaya ilerliyoruz. Önümüzdeki kayaya ilerliyoruz. Mavi benimlesin. Önümüzdeki kayadan HQ'larını vuracağız.
<laughs> Eddie gidiyor öyle kafasına göre. <laughs>
Sol taraftaki kayalara geçiyoruz mavi olarak. Atış alıyoruz. Tahmini karşı tepeden gelebiliyor olacağını düşünüyoruz. Bilginiz olsun.
Şefim 1-2 ile devam ediyoruz.
Anlaşıldı. Mavi korumadasın. Aşağı iniyorlar. Mavi korumada kalıyoruz. Aşağı iniyorlar. Miller nerede bu arada?
Buradayım abi, kayadayım.
Yukarıda Eddie sürüyor.
Tamam, okey. Telsiziniz kaçtı?
110.1.
110.1.
Tamam.
Eddie'nin bulunduğu konumda herhangi bir mayın yok.
Tamam. Tamam. Mayın tehlikeniz bulunmuyor.
Anlaşıldı, kırmızı içeride.
Anlaşıldı. Sol taraftan size doğru yaklaşan diğer squad'ımız var. Bilginiz olsun. Dikkatli olun, dost atışına mal vermeyin.
Kapıyı açarsan girebilirsin.
Konuşan kırmızıyı compound temizledik, tamam.
Anlaşıldı. Mavi aşağı iniyoruz. Compound'a geçiyoruz biz de.
İkinci compound'a giriş iznimiz var mı Bravo'nun bölgesi?
Beklemede kal. Bravo bölgeye yakın.
Anlaşıldı.
Geliyorum aşağıya doğru.
Karşı tepeden atış aldım. Dikkatli olun. Karşı tepede nişancı unsuru var. Mavi takım dikkatli ol. Karşı tepede bir nişancı unsuru var.
Anlaşıldı, şu anda görüşümüz yok.
Dexter gel gel gel. Nişancı var. Karşı tepede bir yerde.
Dexter düştü. Atış yönü yaklaşık 105 metre şefim, nişancı. 105 yönü şu.
En kısa sürede onu indirmeye çalışın. Burada yaralımız var.
Anlaşıldı. Nişancıyı gören varsa indirsin.
Miller durum raporu ver.
İyiyim.
Etkisiz hale getirildi, tamam.
Miller.
Miller iyi.
Anlaşıldı. Şu an çıkamıyoruz.
Lan
Şu anda karşı tepeden gelen bir nişancıya maruz kalıyoruz.
Kim bitti ya.
aynı noktaya değil.
3 adamımız sıkıştı.
Ben farklı noktaya kalmaya çalışıyorum, siz yaklaşıyorum.
Geri kalanlar aşağıdaki 3 HQ'ya girdi. 3 HQ'nun içindeler. Net olarak konum saptayamadık ancak karşımızda bulunan tepelerden birinden geldiğini tahmin ediyoruz.
Şefim nişancı etkisiz hale getirdik, şu anda görüş yok.
Walter, sana zahmet bir pak basar mısın bana?
Etkisiz hale getirdiğimize bildirildi.
Bacağım birazcık şeyde.
Tabii ki.
Dışarıdan bilginiz olsun.
Deniyorum. Bak basıyorum.
Eddie'nin şarjı bitti. Eyvallah.
Evet şu anda kafasına göre dolaşıyor gibi.
Yok koydum ben buraya getir dedim de. Gel dedim de gelmiş buraya da.
Ha.
Şey yani oğlum dünyaları dolandı lan Eddie.
Anladım.
<laughs> Araç bırakmadan
Önümüzde bir yer.
Şarjı iyi mi?
bitmek üzere. Çok az kaldı.
Tamam.
Çok sağ ol.
Morfin basayım ben kendime. Ağrım, dehşet ağrım var çünkü.
Ha.
Nişancı yok etti bizi ya. Sıkıştık orada.
Tam kayanın arkasına saklanmış etkisiz hale getirdik nişancıyı.
Tamam. Bravo, durum raporu verin. Anlaşıldı. HQ'ya bilgi geçelim o zaman. Anlaşıldı. Aracı almaya çıkmamızla şu anda bölgede bir tane kurulmuş düşman üssü görüyoruz. Tahmini olarak 20 ile 30 arasında değişen düşman kuvveti tahmin ediyoruz. BTR'nin sadece kulesine görüşümüz var. Net atışımız yok, tamam. Durumunuz nedir bravo? Anlaşıldı. Ön tarafta bulunan bir yerden ve 4 tane Hilux'u imha edeceğiz. Hazır mısınız?
Hazır.
4 tane Hilux ve BRDM'i biz imha edeceğiz. Hazır olduğunuzda bildirin. Atışa başlayalım. Olumlu. Bak.
Gönder.
Atış, atış yap, atış yap.
Roket 1, roket 2, roket 3.
Çok güzel be.
Tamam. Şu arka taraftaki.
Atış başladı.
Bak Ghost'u, şeyin içine bombalama.
Ananı satayım. Pardon.
Yavaş yavaş.
Yaralandım ya.
Sipere geç. Diyorum.
Geliyor. İnkar et, buraya geliyor. Yükle yükle, buraya geliyor, buraya geliyor. Buraya geliyor.
İntihar geliyor.
Buraya geliyor. Yükle yükle yükle.
Hazırlanıyorum.
Kaosa dön, kaosa.
Geri çekil, geri çekil.
Dur, dur, dur. Dur, oyun olarak ama.
Yaralıyım.
BTR'ı ne yaptınız?
Nerede?
Tamam, patlatmış olabilirler.
Ay ay.
Tekrar vur.
Kaç mermi yedin amına koyayım? Nereden vuruldun lan?
Şöyle yapıyoruz.
Kendine gelemedim.
Eagle, şimdi hazır olduğunda kırmızıyla konuş ve hazır olduğunda çıkış yapacaksın. Tamam, bölgeye gireceksin.
Anlaşıldı, yaralıyım.
Bölgeyi tedavi et.
Hak istiyorum, hak var mı?
Var.
Biri bana bastı ya.
Oraya doğru ilerle. Oraya doğru ilerle.
O bizim adamların içine girdi.
Bas sikeyim. Yok bas.
Şefim beni duyuyor musunuz?
Neyse.
Eagle
Evet.
takımını alıp en kısa sürede devam et.
Şef, Reşef, 3 kişiyiz, 3 kişiyiz.
Neredesin? Bul beni.
Reşef.
Tamam. 4 4.
Miller durumun nedir?
İyiyim abi. Ama bir tek siper.
Mavi ne zaman ayrılacaksın?
Ne var mı?
3 kişiyiz, ayrılmaya geçelim mi?
User left your channel.
Olumlu geçin. Bravo orada zaten.
User joined your channel.
Bravo'ya destek olun.
Anlaşıldı. Bravo'nu
Mavi korumadayız.
Bravo, fire.
İçeriden ayrılabilir.
Bir bir peşinden devam et. Hızlı birleş.
Devam et babuş, devam et.
Depar adım, depar adım.
Direkt Bravo ile birleşiyorsunuz oraya gidince. İçeri giriyorsunuz. Kırmızı takım buradan güvenli alıyorsunuz. Atış desteğini siz sağlıyorsunuz.
Kırmızı anlaşıldı.
Çok duman attılar içeriye ya.
atlayın tellerden beyler.
Bravo'ya katılıyoruz, tamam.
Miller yaralıyım, önden ilerle. Temiz buralar.
İyi misin?
Bravo'dan medik desteği alacağım.
Mavi takım dikkatli olun. Zakaev atışı yapmayın. Uzaktan atışları hafifletin.
Anlaşıldı.
Uzaktan atışları hafifletin.
Uzaktan atışlara dikkat edin. Hedef vurmayın. Ben sıçrıyorum, koruyun. Dalton.
Evet.
Mediğiniz var mı?
Bir bir neredesin?
Ben sana yardımcı olurum abi, dur.
Medik lazım buraya. Benim olduğum yere medik lazım.
Yok yok, hallediyorum abi, sıkıntı.
Anlaşıldı. Siz ilerlemeye devam edin o zaman. Biz burada Miller'la beraberiz.
Bitti. Devam et. Haydi bakayım.
Bitti mi? Tamam, devam ediyoruz. Beyler hazırız. Bir bir devam et.
Abi sağdan hangarlara girelim mi? Ne diyorsun?
Giriş. Giriş yap. Zaka'ya vurmayın beyler. Zaka'ya vurmayın.
Zakaev kim bilmiyorum. Bu bizimkilerin attığı dumandan dolayı hiçbir şey göremiyorum abi. Bravo.
Hay anasını, o duman ne geziyor orada?
Bravo. Bravo. Yolun diğer tarafına attılar. Binanın içi duman bastı abi.
Duvara yapışana kadar dağınık formasyon ilerleyin.
Hiçbir şey göremiyorum.
1-2 anlaşıldı, depardayız.
Miller dikkatli ol. Giriş yapmıyoruz. Giriş yapmıyoruz.
Temiz gibi duruyor.
Alfa güvenliğini al Bravo'nun. Bravo hedefi çıkartıyor. Bravo hedefi çıkartıyor.
Temiz gibi.
Bilginiz olsun. Hemen güvenliğini alın Bravo'nun.
Miller Bravo hedefi çıkartıyor. Hemen güvenlik almaya ilerliyoruz. Sisin içinden çıkın, tamam.
Anlaşıldı, kampandın içine giriyoruz.
Nereye gidiyoruz ki? Sebepsiz duman ya. Vallahi billahi.
Harbi ya.
White'a söyleyin atışlarına dikkat etsin. Kırmızı arkadan gel, arkadan gel. Buradaki delikten girelim. Bravo burada.
Arkandan hızlıca devam edin beyler, depar.
Bravo. Bir tane duman bombasının yaptığı dumana bak.
Devam et, devam et.
Çıkış yapmıyor muyuz?
Bekle, Bravo'nun güvenliğini al, adamı çıkarsınlar sonra çıkacağız.
Siper at abi buraya hemen iki tane.
Tamam beyler, burada güvenli kalın.
Hemen.
Burada güvenli kalın. 1-1.
Hemen siper baba. Hemen siper baba. Short trench kaymak.
Bölgede alarak güvenli al.
Anlaşıldı.
Miller burayı boşaltalım mı? Burada siperde mi kalmak istersin?
Abi ne bileyim ben burada güvenlik al demediler mi bize burada? Ben de güvenlik alıyorum. Bak siperim var.
Bravo. Bölgeden çıktığında bildir. Takım geri çekilecek.
Görevi nasıl buldunuz beyler?
İyi.
Tamam, debriefing'i burada alayım da hemen. Söylerim sonra.
Ha.
Dikkatli ol, ölme.
Mayın isterdim.
Bence de.
Çalışacak olsaydık fena olmazdı. Onun dışında
Alfa geri çekiliyoruz. Alfa geri çekiliyoruz.
hadi gidiyoruz.
Alfa geri çekiliyoruz.
1-2
Devam edin.
Bravo çıktı.
anlaşıldı.
Bir bir anlaşıldı, çekiliyoruz.
Mavi kademeli çekelim.
Anlaşıldı, duvarda pozisyon alın beyler.
Oğlum mavi kal.
Korumaya.
Kırmızı çekiliyor, güvenli alıyor, mavi çıkıyor. LZ noktasına gidiyorsunuz.
Miller nerede?
Dayım.
Ayağım. Atla atla.
Mavi çıkıyor.
Mavi güvenlikte bekle. Kırmızı çıktıktan sonra devam et.
Daha değil, daha değil, daha değil. Al
Buradayız şef, buradayız.
Tamam, çık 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 çık.
Çık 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 çık, mavi çık.
LZ'ye gidiyoruz hızlı.
Oha!
Ne oldu Miller?
Ebesinin nikahına gidiyoruz desene.
Efendim?
Daha gidiyormuşuz.
Oraya LZ mi yaptılar? Sıçtık.
Bileyim ben Erzi işaretlemesi orada.
Demeyiz oraya kadar. Fight mı yukarıdaki?
Hayır, geri çekilirken onu alacağım ki.
LZ'ye doğru çık, LZ'ye doğru çık. LZ'ye doğru geri çekil.
Ne oluyor lan burada? Kırmızı çekiliyoruz.
Mavi çekil, kırmızı koruyor.
Aracımız yakında.
Mavi çekildi, kırmızı çekil.
Ben bir git gel yapacağım. Eddie'yi almam lazım.
Hızlı. Gel. İnce direkt bekle.
Bin bin bin. En son benden. Oldu.
Geçiyoruz.
Tamam, son adam hareket ederse de.
Bin, bin.
He?
Abi.
Ne? Helikopter sesi hızına ne sesi lan, ışık hızını açtı amına koyayım.
Ya
Abi get in dedim.
Neyse o zaman mecbursun ya. Bir dakika, onlar gitti mi şu an?
Bak get in dedim. Ya yavşak herif.